Merhaba arkadaşlar, merhaba hepiniz Hüseyin men7'ye ve kanalıma hepiniz hoş geldiniz arkadaşlar. Ve bugün akşam bugün değişik yapmak istedim arkadaşlar. Allah! Artık böyle yapmak istedim arkadaşlar. İnşallah artık böyle yapmak istedim arkadaşlar sizlere. Ve efootball 2025 mobile ve paket açımına hepiniz hoş geldiniz arkadaşlarım.
Tabii efendim.
Hepiniz hoş geldiniz. Alkış, alkış. Evet arkadaşlar, bugün size paket açımı yapacağız arkadaşlar. Manyak gibi paket açma yapacağız arkadaşlarım. İnşallah güzel paketler açacağım. Altı paket açacağız. 3 tanesi ayrı, diğer 3 tanesi ayrı ayrı olacak arkadaşlarım. Daha fazla efootball gelmesi için, daha fazla paket açma için, daha fazla gelmesi için arkadaşlarım.
Tabii efendim.
Sizden süper beğeni bekliyorum arkadaşlarım. Ya süper yaldıran arkadaşlarım. Ve aşağıdan kanalımıza abone olun arkadaşlarım. Ve bildirim zilini açmayı unutmayın arkadaşlarım. Aşağıdan kanalımıza abone olun ki inşallah bu kanal büyür, yükselir. İnşallah sizin desteğinizle Allah'ın yardımıyla inşallah. Ve aşağıdan yorum kısmına yorum yazmayı unutmayın arkadaşlarım.
Tabii efendim.
Ve o zaman hadi başlayalım mı? Başlayalım, let's go. Evet arkadaşlarım, ve gördüğünüz gibi ekran gördüğünüz gibi ne? Öncelikle arkadaşlar haftanın takımı alacağız. Arkadaşlar biliyorsunuz ki burada kimler varmış arkadaşlarım. Arkadaşlarım burada gördüğünüz gibi arkadaşlar Bellingham. O Junior arkadaşlar, Junior. Of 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 arkadaşlar güzel paket açımı var güzel. Ama tabi bakın bunu açmayacağım. Şu an gördüğünüz gibi arkadaşlar şu burada bunu açmayacağım arkadaşlarım, gördüğünüz gibi. Haftanın oyuncular arkadaşlar, haftanın oyuncular. Bakın arkadaşlar Lewandowski. Bakın Lewandowski, Kerem Aktürkoğlu ve Sarı var arkadaşlarım. Ve buna paket açacağız arkadaşlarım.
Tabii efendim.
İnşallah 3 oyuncu tutturacağım. Bir Lewandowski ve Kerem Aktürkoğlu ve Sarı şey tutturacağım. Bu paketi açayım size açacağım.
Tabii efendim.
Ve hazır mıyız? Ve hazır arkadaşlar, hazır mıyız? Hazır mısınız? 3, 2, 1 ve bu arkadaşlar gördüğünüz gibi arkadaşlar 3 tane drop paketi var. 3 tane arkadaşlar. Bakın drop arkadaşlar, drop 3 tane arkadaşlar. Bu paketi açacağız arkadaşlar. Arkadaşlar inşallah paketi tuttururuz arkadaşlar. İnşallah yaparız. İnşallah tuttururuz arkadaşlar. Arkadaşlar drop buraya gelirse, bilmem arkadaşlar gelirse buraya yıkılır yıkılır arkadaşlar, yıkılır. Arkadaşlar bakın arkadaşlar, bakın arkadaşlar.
Tabii efendim.
Uş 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 uş. Arkadaşlar drop gelirse var ya buraya yıkılacak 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 buraya. İnşallah arkadaşlar, inşallah. Ve inşallah tuttururuz arkadaşlar. Ve paketi açmadan önce arkadaşlar size süper beğeni bekliyorum arkadaşlar. Yardın beğeni yardın arkadaşlar. Ve aşağıdan kanalımıza abone olun. Bir de zilini açmayı unutmayın arkadaşlar. Aşağıdan yorum kısmına yorum yazmayı unutmayın arkadaşlar. Ve hazır mıyız? Ve hazır mıyız arkadaşlar? İnşallah inşallah drop tuttururuz arkadaşlar. Tuttururuz.
Tabii efendim.
Gönder gelsin. Gönder gelsin. Hop.
Tek dakika mı? Sen tuttum sandım, tuttum sandım, tuttum sandım, tutturdum sandım arkadaşlarım. Ben yazdı çok çok çok. Oha. Arkadaşlar sanki tuttum sandım, tuttum sandım, tutturdum sandım. Obo. Adı Drogba ya. Adı Drogba ya arkadaşlarım. Arkadaşlar biliyorsunuz herkes çıkıyor, tek bize çıkmıyor arkadaşlarım. Kim diyor kim arkadaşlarım ilk pakete çıkmış, direkt pakete çıkmış. Biz 3 bize kaç tane paket açtık, kaç tane drop paketi açtık. Hiçbiri gelmedi.
Allah Allah.
Çüş be. Adı Drogba. Geldi gitsin buraya yıkılır. Adı Drogba ya, adı ya.
Ne kadar komik.
Drogba ya. Şimdi George gel, George gel yine George. Tüh. Bu kim arkadaşlar, bunlar kim ya? Ve arkadaşlar son paket. Arkadaşlar son paket. Önce burada drop'a aslında drop basalım, önce drop'a basalım. Basalım, bir tane daha basalım, bir tane daha basalım. Bir de basalım. Bir daha basalım. Ve Drogba. Bizi kırma Drogba. Bak Drogba sen git yan gelmiyorsun. İnşallah paket akşam inşallah gelir. Akşam inşallah gelir. Hadi evet arkadaşlar inşallah tuttururuz arkadaşlar, hazır mıyız? Bismillahirrahmanirrahim. Hadi bakalım. Aman gücünü inşallah. Hadi inşallah. What the
Ne kadar komik.
What? Arkadaşlar nasıl yanıyor, nasıl yanıyor arkadaşlarım? Ama bir türlü gelmedi arkadaşlarım.
Tabii efendim.
What the Biz sen kim ya? Biz sen kim ya? Biz sen aynen doğru söylüyor. Bilsen kim?
Ne kadar komik.
Ah be zak. Be ah be zak. Arkadaşlar gelme yine gelme yine gelmedi. Arkadaşlar Baysa'nın iyi şanslı. Drop'a çalıyor arkadaşlar, çalıyor. Helal olsun bize arkadaşlar, helal olsun. Ve şimdi haftanın oyuncu arkadaşlar, haftanın oyuncu. İşte Lewandowski, Kerem ve Sarı. Üçünden birisi gelsin güzel olur. İşte üçüncü üçlü gelirse bilmiyorum arkadaşlar. Buraya yıkılır. İnşallah hazır mıyız? 3, 2, 1. Bu ilk paket sizin için arkadaşlar, sizin için. Gönder gelsin. Hadi Kerem Lewandowski. Hadi Kerem Lewandowski. Hadi bak, hadi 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 ya da Sarı. Hadi kim geldi, kim geldi, kim geldi? Lewandowski mi? Lewandowski. Arkadaşlarım Lewandowski. İşte bu akşam direkt arkadaşlar en güçlü çıktı, en güçlü çıktı arkadaşlar. İlk defa. Aslında ilk defa. İlk defa diyorum arkadaşlar, ilk defa diyorum. İlk paketten arkadaşlar, ilk saniyede arkadaşlar, ilk defa. Uy.
Tabii efendim.
Şimdi akşam inşallah düzgün çıkar mı acaba? İşte düzgün çıkar mı acaba? Hadi Kerem. Gönder gelsin, Kerem gönder gelsin. Kerem, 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 Kerem. Kerem artık doğru. Hadi abi, hadi abi, hadi abi. Hadi Kerem. Kerem. İtalya'dan mı? Yıldız mı?
Kenan Yıldız arkadaş, Kenan Yıldız geldi. Vay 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 vay, Juventus'ta Juventus'ta Kerem diyorum arkadaşlar. Kenan Yıldız güzel oldu, güzel. Hadi Kerem ya arkadaşlar. Kerem abimiz gelsin, gözü bu Hollanda takımında mı bu?
Ne kadar komik.
Galiba. Aşağı aşağı işe tuturuz arkadaşlar. İnşallah tuttururuz. Mesela bu video süper yardırın ki akşam Kerem abimiz için süper yardırın arkadaşlar. Kerem yardırın şu an, yardırın. Basa gelsin. Kerem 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 için arkadaşlar. Kerem, hadi Kerem de arkadaşlar, Kerem artık doğru ya sarı ya sarı ya Süper Lig'e git. Bu kim arkadaşlar, bu kim ya arkadaşlar, bu kim ya?
Ne kadar komik.
Jotine, Matine, Matine, Pepi. Bu kim ya arkadaşlar ya? Pepi kim ya? What the Şimdi tutturamadık. Kimse gelmedi arkadaşlar, kimse gelmedi. Arkadaşlar ne drop tutturduk ama arkadaşlar Lewandowski tutturduk.
Tabii efendim.
Başka bir şey yok adam, başka bir şey yok arkadaşlar. Evet arkadaşlar ve bu gördüğünüz gibi, ekran gördüğünüz gibi arkadaşlar bizim takımımız bu şekilde, bu şekilde. Bizim çıkardığımız Lewandowski, Lewandowski, en yüksek arkadaşlar Lewandowski akşam 3 tane Lewandowski oldu arkadaşlar. 3 tane Lewandowski oldu. Oha. Şimdi bir de kimi çıkardık arkadaşlar ama hepsi Jota arkadaşlar, bir de Jota galiba.
Tabii efendim.
Kim çıkamadık. Ama akşam 3 tane Lewandowski var. Oha.
Ne kadar komik.
Evet arkadaşlar bölümümüzü burada bitiriyoruz. Bir kısa oldu ama kusura bakmayın arkadaşlar. Kusura bakmayın. Şimdi gelecek bölüm inşallah daha fazla dakikayı uzatabiliriz arkadaşlar inşallah. Dediğim gibi bu videoya süper yardırın arkadaşlar, yardırın.
Tabii efendim.
Kanalımıza abone olun ve bildirim zilini açmayı unutmayın arkadaşlarım. Ve yorum kısmına da yorum yazmayı unutmayın. Hepinizi çok çok seviyorum arkadaşlarım. İnşallah kanalımıza abone olursunuz arkadaşlar, inşallah olursunuz. İnşallah kanalımız büyür, yükselir inşallah. Hepinizin yanaklarınızı öpüyorum arkadaşlar. Hepinizin yanaklarını öpüyorum. Ve sonraki videomuzda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Hepinizi çok çok seviyorum. Bye bye. Pişt.